İsrail'in Hamas'ın saldırısına orantısız cevap vermesi ve bunu haftalardır sürdürmesi, Kral Charles'ın kanser olması, gelini Prens William'ın eşinin sürpriz hastalığı, Harry için uygulanan ambargo, Jacob Rothschild'in hayatını kaybetmesi, Biden'ın Siyonistim demesi, okunması gereken derin ilişkiler ve Orta Doğu ve Türkiye'nin alacağı rol. Dün de yazdığım gibi Jacob Rothschild tarihin bu şekilde yazılmasına itiraz etmişti. Ben de ediyorum. Özellikle bizde tarih neden sonuç ilişkilerinin üzerine kurulu değil. İsimler, aileler, soylar ve ilişkileri bilinmiyor, öğretilmiyor. Bu günceli yorumlarken karşımıza koca bir dağ olarak çıkıyor. Geçtiğimiz yıl Yunanistan'ın son kralı 2. Konstantin Atina'da öldü. Cenaze töreni için pek çok önemli aile ve isim bir araya geldi. Atina Katedrali'nde düzenlenen cenaze törenine, 82 yaşında hayatını kaybeden Konstantin'in yeni İspanya Kralı Philip, dayısı eski İspanya Kralı Juan Carlos, kız kardeşi eski İspanya Kraliçesi Sofia başta olmak üzere, kuzeni İngiltere Kralı Charles'ın kız kardeşi Prenses Anne, Danimarka, Belçika, İsveç, Norveç, Hollanda Kral ve Kraliçeleri, Monaco Prensi, Lüksemburg Prensi, Ürdün Kraliyet Ailesi üyeleri, Bulgaristan, Sırbistan, Romanya eski kralları, Rusya Prensesi, Avrupalı dükler ile düşesler katıldı. Yani tüm hanedan mensupları oradaydı. İngiltere ile Yunan Krallığı arasındaki bağ da Kraliçe Elizabeth'in eşi Prens Philip'ten geliyordu. Babası, Helen Kralı 1. George'un küçük oğlu Yunanistan Prensi Andrek'ti. Annesi, Battenberg Prensi Louis'nin en büyük çocuğu, Hindistan'ın son İngiliz genel valisi Burma Kontu Mountbatten'ın da kız kardeşi Battenberg Prensesi Alice'di. Philip, Danimarka kökenli hanedan üyesiydi. Bizim tarihimizin önemli sayfalarındandı. İstiklal Harbi aslında bu ailelerle, bu isimlerle, onların kurgularıyla yapılmıştı. Ancak okullarımızda okutulmuyordu. Osmanlı ile hesabı olanlar da bunlardı. Yıkanlar da. Geçtiğimiz yıl hayatını kaybeden devrik Yunan Kralı Konstantin, akrabalık gereği Prens William'ın vaftiz babasıydı. Prens William, kişisel bir nedenle vaftiz babası olan devrik Yunanistan Kralı Konstantin için düzenlenen anma törenine katılamadı. Cenazesine de gitmedi. Kral 3. Charles'ın da yakın arkadaşı akrabası olan Konstantin'in anma törenine hastalığı nedeniyle gidemediği ortadaydı. Hanedanlar arasındaki ilişki ve yakınlık ağı Konstantin üzerinden de görülebilirdi. Şimdi aynı kulvardaki diğer önemli isme yani Jacob Rothschild'e geçelim.
Rothschild'in kim olduğunu anlamak için iki önemli ismin yayınladığı mesajlara bakalım. İsrail Başbakanı Netanyahu, sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda, dünyaca ünlü bir hayırsever ve İsrail Devleti'nin büyük bir destekçisi olan Lord Jacob Rothschild'in vefatı nedeniyle Rothschild ailesine en derin taziyelerimi iletiyorum. 19. yüzyılda Baron Rothschild gelecekteki Yahudi devletinin kuruluşuna vazgeçilmez katkılarda bulundu. 20. ve 21. yüzyılda Lord Jacob Rothschild bu gururlu geleneği sürdürdü. İsrail halkı onu sonsuz şükran ve takdirle anacaktır, ifadelerini kullandı. 1948'de İstanbul Beyoğlu'nda temelleri atılan İsrail Devleti, 7 Ekim Hamas saldırılarından beri yine manşetlerde gündemde. Diğer isme geçelim. İsrail Cumhurbaşkanı Isaac Herzog da mesajında, onun ölümüyle birlikte, ailesinin tarihi mirasını, gurur ve tevazu ile taşıyan, her zaman Britanya'nın, İsrail'in ve tüm dünyadaki Yahudi topluluklarının refahı için çalışan büyük bir adama veda ediyoruz, sözlerine yer verdi. 4. Baron Rothschild, 1936'da Cambridge, İngiltere'de Victor ve Barbara Vadit Rothschild'in çocuğu olarak dünyaya geldi. Eton'da eğitim gördü ve daha sonra Oxford'daki Christ Church College'da da tarih okudu ve burada lisans yıllarında ona akıl hocalığı yapacak olan filozof Isaiah Berlin ile tanıştı. 1962'de İsrail'e yaptığı ilk seyahatte ona eşlik etti. Rothschild'in ilk İsrail ziyaretinde, Berlin'in yanı sıra, James de Rothschild'in çocuksuz dul eşi ve Yad Hanadiv'in hırslı başkanı olan büyük teyzesi Dorothy de Rothschild'in kanatlarının gölgesi vardı. Belki de Jacob'u en çok etkileyen isim teyzesi Dorothy'di. İngiliz Yahudi finansör Lord Jacob Rothschild, ailesinin İsrail merkezli hayırseverlik vakfı Yad Hanadiv'in başkanı olarak, İsrail üzerinde silinmez bir iz bıraktı. Knesset'in, Yüksek Mahkemenin ve en son geçen yıl tamamlanan yeni Milli Kütüphane binasının inşası için finansman sağladı. Yad Hanadiv'e, Baron Edmond James de Rothschild büyük destek verdi. Vakıf 1958'de bugünkü haliyle hayatına devam eder hale geldi. 1988 yılına kadar bu görevi sürdüren Dorothy de Rothschild'di. 1989 yılında Jacob Rothschild başkan olarak atandı. Yüzlerce atılımın altında bu vakıf vardı. Jacob Rothschild ailesinin baskısıyla bankacı oldu. 1980'lerde de yakını Sir Evelyn de Rothschild ile ayrı düştü. Kendi yolunu çizdi. İngiltere'nin en büyük finansal danışmanlık şirketi olan J. Rothschild Assurance'ı kurdu.
Jacob Rothschild için İngiliz Yahudi bankacı finansör tanımlamaları kullanılırken yakın zamanda ölen akrabası Sir Evelyn de Rothschild'in ise Amerika Birleşik Devletleri başkanları ile arası çok sıcaktı. İsrail'in kurulmasına Orta Doğu'nun ritminin ve dengesinin değişmesine Avrupalı hanedanlar karar vermişti. İsrail kurulursa, Müslüman coğrafya Batı ile uğraşmayacak, İsrail ile oyalanıp vakit kaybedecekti. Kuklacıyı görmeyecekti. Bu öyle de oldu. Avrupa'da ne kadar Yahudi varsa buraya yönlendirildi. Sonra Amerika Birleşik Devletleri, İkinci Dünya Savaşı'nı kazanınca son patron olarak öne çıktı. Devamı takvim.com.tr'de.